Abi şurada. Çıktı.
Headshot yedi.
Çocuklar mı? Helal.
Aynen. 3 kaldı.
Alanda değiliz kanka, gel. Atlasana.
Aracı çıkarsana.
Abi adam hangarda.
Hangarda mı?
Atlasana.
İçeride.
Tamam. Ben AVM ile bayayım Ufuk, arabayı da şey edelim oğlum.
Baktan gözüküyor öyle.
Bir dakika var.
Ne yapıyor oğlum o hangarda o köşede?
Uy, uçuyorum. <laughs> Nerede?
Hangarda bir tane var.
Göremedim ben.
Hangarda bir tane var kanka.
Tam şurada bak. Tam şurada.
Şu köşede pusuyor.
Solumuzda olmasın? Araba var şurada.
Aynen.
Sola siz bakın kanka. Ben öne bakıyorum zaten. Aynı yere niye odaklanıyoruz ki?
Abi iki var şu an hangarda.
Hangar 2 mi?
Hangar 2 aynen.
Şu an aynen.
Soldan kapatalım Can. Gösterme. 30 saniye var.
Kanka şey derse.
Ya göstermeyecek ya. Hangar 3 mü? 3 sanki.
Abi şu köşede adam var ya.
Evet evet.
Bilmiyorum.
Kanka bayılırsan sıkıntı olacak.
Ha orada da adam varsa üçler abi. Üçler aynen.
Ah be, nasıl bayılmadı o? 3 kişiler. Üçü de orada.
20 saniye. Girerken zorlanır.
Tamam. Hadi gidelim. Kanka iki kişi hangarda, bir tanesi de şey o mavi konteyner var ya orada. Hazır mısın Ufuk?
Ha.
Taramaya hazırlanıyorlar.
Hangar ucu kanka alan bu arada. İstiyorsan burada kal.
Aynen.
Bakıyor.
Ben şu öne geçtim.
Şurayı alsana. Şuraya.
Şansım.
Barış.
Siz zaten oraya alın kanka.
Taşa geçtim.
Birini gördüm solda. Şimdi dese kendini bırakabilir ya alan.
Açı veririm pikleyecek abi.
Kanka oradan işlemiyor. Demir var.
Nasıl işlemiyor ya?
Kafası gözüküyor. Demir var ya. Bak şuradan gösterse işler de bu aradan işlemiyor. Oraya vurma kanka. Oraya işlemiyor o iş.
Alan verdi oraya saçmalama.
Oraya mı? Okey.
Bir, kanka
Şöyle yapacağım o zaman.
Ben alandayım da.
body de atarsan söyle Can. Body de atarsan. İşte bak sağda şurada. Kenarda.
Gördüm gördüm.
Hadi oğlum bakacaksın sen.
Kanka şey yapalım Ufuk. Biz ikimiz gelsene Barış yanıma gel. Emre sen alanda mısın küçük de olsa?
Geliyorum.
Kim alanda?
Ben
Küçük de olsa.
Ben değilim.
alandaydım bak. O taş alanda şu an.
Tamam Barış sen bekle. Emre sen gel yanımıza gel.
10 metre var ha. Siz alırsınız ha.
Gel. Gel.
Sıkarsın. Sıkıyorlar. Yo.
Sağdan sola geçti.
Sola kafa açacağım bu arada. Sen de Barış da oradan şey tamam mı?
Tamam. Sağa bakıyorum.
Burada burada.
Ufuk sola bak.
Kanka dur dur.
Sola geçiyor, sola geçiyor.
Tamam, Barış bizi koruyacak.
Sağdan oynayalım ya.
Barış koruyacak aynen.
Bomba var mı?
Emre düşme.
Bomba.
Sen orada bekle Emre.
Bomba lazım.
Sola bak. Aynen. Şuraya bak Emre bak. Oradan bize bakmasın. Ben biraz şeye açıldım. Ona göre.
Tamamdır. Bombaya gidebilirim ama abi. Kadara girsin ya.
Ha. Emre şey var ha. Flash bombası var.
Geldi, geldi abi önümde oynadı.
Emre'ye baksana sen Can. Emre'ye bak.
Tamam.
Tamam bak. Bak.
Bir tane daha giderim.
Emre bekle. Bekle. Flash attım, onu oynuyoruz. Tamam 1, 2, 3 gel.
Oynama oynama Can, gitme üstüne.
İki baygın.
Helal.
Helal.
Diyor bu herhalde. Helal.
Helal.
Ya.
Bunlar nasıl yaşıyor kanka ya? Emre ta Nova'dakiler değil mi bunlar?
<laughs> Evet evet.
Adamlara bak ya.
Alan bizde olsa kendini bırakırdı alanı. Demiyor bile.
Ölmedi ya.
Abi adam adamın bayağı iyi.
Ersin abi. At abi cam basık bir şeyler getirme ihtimali var mı bana?
Dur. Dur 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 dur.
Cem adamı. Tamam 4 kiti var. O, bu neymiş lan?
Var oldu.
Bir enerji ne var yükle.
Neymiş lan sen?
Hadi sende ne vardı? İşe yarar bir şey var mıydı?
Yok abi biraz 556 tavuk var. Başka 4 kişi var bir de.
Uzatma vardı, 4 vardı. Tamam, onlar benim işimi görüyor.
Ben alana gir.
Güzel. Ver. Enerji at. Enerji at. Acil can yapmamız lazım.
Bak ben
Abi bana da atsana. Bana da atsana.
Rush gelecekler. Acil can yapmamız lazım. Hadi. Hadi. Abi internet mi gitti yine?
Tayfun abi ne?
Ha.
Çok kastı.
Yo burada.
Ama ses vermiyor Tayfun abi.
Oğlum internet gidiyor gene ya.
Abi hepsi aşağıdaki evlerde. Bir baygın araçlara göstermeyin. Tepe evler alan dışı. Şu an hepsi bize bakıyor dördü AVM'yle.
Gördüm.
Abi zaten kasmanız yerine çok yok.
Gördüm gördüm.
Çok yok.
Aynen aynen. Ben hiç göstermeyeceğim bile. Şu an dördünü de görüyorum abi. Araçla gelirken bir spreyimizi basarız. Olur biter.
Ya bug'da mı görüyorsun abi sen beni ya? Yapma ya.
Abi orası bak.
Kurbanın olayım. Bug'da mı görüyorsun ya?
Abi araca bindiler. Dik kafa atmaz abi. Gelirlerse şuradan gelirler.
Marked a location.
Yok.
Evet. Biri pikte zaten. Biri pikte kaldı.
Abi
Pikleme abi. Pikleme, AVM yiyeceksin.
Tamam.
yok abi yok.
Tamam.
Benim burada olduğumu biliyor.
Oynuyorlar.
Araçla geliyorlar, bindi.
Sağ tepeden oynayacaklar.
Büyük
Abi
Hangarın arka tarafı, arka
ihtimalle.
hayır.
sırtını almamız lazım.
MK sprey gitmez oraya kadar.
Onlar çıktılar ama nereye baba?
Geldi.
Nerede?
Şurada. Şurada durdu. Dördü de o kulübenin arkasında abi.
Marked a location.
Bak. Bak. Abi direkt duvar atıyor ya. Görüyor musunuz abi? Bak bak. Bak. Gösterme abi. Bayılırsak right yiyeceğiz.
Abi alan yine bizde. Alan yine bizde.
Evet, alanın güzel yerindeyiz.
Oradan ama ikisi gösteriyor.
Onlar alanın şey. Mat burayı bırak. Mat sen hangarın sol kapısını tut. Burayı sal bana.
Orayı iyi tutuyordu.
Abi ben tutuyorum da. Kapıya gelmem ve kapıdan spreyemem. Ha tabi gösterme kulübe arkası. Tahta kulübe var ya.
Sol yaklaşıyor sanki beyler. Nasıl pik atıyor bak. Hadi, hadi sık ya. Varilime sık. Varilime varilime. Ha? Buraya sık.
At abi ağaca geçirtme adam sakın ha. Buraya bomba gelirse at abi sıkıntı ha.
Biliyorum. O yüzden benden birkaç santim uzak dur.
Bir arabaya bindi. Kulübe arabaya bindi beyler.
Araçta kapı atacaklar.
O araba nerede oğlum?
Oynadılar.
Göstermiyor ki araba.
Durdu.
Tayfun abi sana geldi. Abi basalım yoksa içeride full bomba yiyeceğiz.
Arka kulübe de var, dikkat. İyi bomba var önünde, dikkat. Oha Yiğit'e bak. Yok abi ya. Yok.
Gerçekten sen nasıl düşmedin?
Abi rica etsem bilmiyorum ama bildirin abi. Röntgen, röntgen diye bildirin abi. Duvarıma atıyor yani. Gerçekten duvarıma atıyor. Yani hiç normal değil. Hiç normal değil yani. İmkansız abi. Her çıktığım yerden duvar yemesi. Yayını kapatıp yayın tekrarını alacağım ya. Böyle bir şey var mı?